Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere daha önce paylaşmış olduğum ada masalı motifini ip koparmadan nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim. Alize Cotton Gold'un, çünkü bu benim siyahla birleştirmesini göstermeye çalışacağım. Bu benim siparişim. Hazır böyle onu hazırlıyorken de paylaşayım istedim. Alize Cotton Gold'un siyahı 60 numara arkadaşlar. Burada açık var elimde. Motif birleştirmeye birlikte yapalım. Şunu şöyle alalım, bizi yanıltmasın. Önce motifimi alıyorum arkadaşlar. 3 köşesini, 3 tarafını bu şekilde önce örüyorum. Daha sonra birleştirmeye, ip koparmadan birleştirmeye başlıyorum. Biraz da şöyle videoyu yakınlaştıralım. Köşeden başlıyorum arkadaşlar. Normal ördüğüm gibi, hani nasıl motifimin bu kenarını geçtim, o şekilde örmeye başlıyorum. Kilitledim bir kere. İpi buradan dolandırdım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ben diğer videolarımda size göstermedim kafa karışıklığı olmasın diye, fakat şimdi göstereceğim nasıl ip gizlediğimi, nasıl temiz bir şekilde ipi gizlediğimi. Tığıma doladım. Bu ipi de buradan bu şekilde bakın şöyle tutuyorum, şu hani kalan ipim var ya, bunu da bu şekilde doluyorum. Batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tığıma doladım. İkili trabzan. 3 adet ikili trabzanımı yaptım. Aralarda zincirimiz yok. Motifim 1, 2, 3, 4. sırasında birer tane zincir çekmiştik. 5. sırada hiç zincirimiz yoktu. Burada da zincir çekmeden devam edeceğiz. Burada bu şekilde tek kanadını oluşturdum. Yoluma bu şekilde tığıma doluyorum. Her gördüğüm boşluğun içerisine 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Her gördüğüm boşluğun içerisine 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Diğer boşluktayım. İkili trabzan yapmayı biliyorsunuz zaten. Tığımıza doluyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Bu şekilde. Şu köşeyi de birlikte yapalım. Tekrar köşe oluşturmayı göstermiş olalım. 3 adet ikili trabzan. Tığıma doladım. 1, 2, 3. Köşemdeyim artık. Tığıma doladım. 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum.
Köşe dönüşümüz neydi? 2 zincir arkadaşlar. Pardon. 2 zincirimi çektim. Tığıma doladım. Tekrar aynı noktanın içerisine 3 adet daha ikili trabzan yaparak köşemi oluşturuyorum. Tığıma doladım. Hemen yan boşluktayım. 3 adet ikili trabzan. Bu şekilde buradan başladım. Şöyle göstereyim. Böyle geleceğim. Böyle de geleceğim. Bu tarafı örmeyeceğim. 3 köşesini öreceğim. Ondan sonra motif birleştirmeyi size göstereceğim. Sıra sonuna kadar geleyim. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar, motifimin şöyle 1, 2, 3 kenarını ördüm. Şimdi burada tek kanadımı gerçekleştirdim. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Tığıma ilmeğimi alıyorum. Motifimin, her iki motifimin de yüzü bana bakıyor arkadaşlar. Bakın yine aldım, birleştireceğim motifi. O da bana bakıyor. Geldim iki köşeye şöyle şu şekilde tuttum. Tığıma ipimi doladım. Bu köşeye böyle tutarak 3 adet ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3 adet ikili trabzanımı yaptım. İki motifi şöyle tutup sırt sırta getiriyorum arkadaşlar. Bakın şimdi artık motifler sırt sırta bakıyor. Yani bu bana bakıyor, bu taraftaki de arka tarafa bakıyor. Şöyle şu şekilde tutuyorum. Bakın arkadaki ördüğüm boşluğu görüyorsunuz. Arkadan ipimi böyle tutuyorum. Arkadan dolanıyorum arkadaşlar. Buradan geliyorum. Hop, ipimi alıyorum. Bir kere kilitliyorum. Buradan geliyorum. Önüme gelen boşluğa 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Normal örgümü örüyorum. Tekrar aldım. Bu taraftakinin bakın buradaki boşluğa geldim. Arkadan ipimi bu şekilde aldım. Bir kere kilitledim. Geldim buradan önüme gelen boşluğa 3 adet ikili trabzanımı yaparak motifimi örmeye devam ediyorum. Tekrar sırt sırta bakın tutuyorum. Önüme gelen boşluk bakın. Bu şekilde ipimi tutuyorum. İpim bu şekilde, tığım da bu şekilde. Motif de böyle. Geldim buradan aldım. Bir kere kilitledim. Tığıma doladım. Normal 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde tuttum. Motifler sırt sırta bakıyor bakın. Geldim arkadan tekrar şöyle göstereyim şöyle. Bakın. Geldim. Boşluğun içerisine battım. İpi buradan çektim.
Bir kere de kilitledim. İlmeğimi aldım. Buradan normal örgümü örmeye devam ediyorum. Hem örüyorum hem birleştirmiş oluyorum arkadaşlar. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın tutuyorum. Geldim. İpimi aldım. Bir kere kilitledim. 1 2 3 adet ikili trabzan. Şimdi artık bakın sona doğru geliyoruz. Burada bir adet daha boşluğum var. Geldim arka taraftan ipimi çektim. Bir zincir çekerek kilitlemiş oldum. Geldim burada motifimin kenar kısmının ilk üçlüsünü örüyorum. 1 2 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Artık bakın köşeler kaldı. Buranın ilk üçlüsünü ördüm. Bu köşeye geldim. Bakın köşeye geldim. İp arkada. Buradan taktım tığımı, ipimi çıkardım. Buradan bir kere kilitledim. Bir tane zincir çektim. Artık motifimi bu şekilde açabiliyorum. Şöyle göstereyim. Tığımı doladım. Bu ilk kanadını burada yapmıştık. Şimdi ikinci kanadını yapıyorum. Yani 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra zincir çekmeden normal motifimi örmeye devam ediyorum. Yani her boşluğa 3 tane ikili trabzan yaparak motifimi örmeye devam ediyorum. Hem birleştiriyorum hem örüyorum arkadaşlar. Şöyle. Her boşluğun içerisine bir önceki sırada yaptığım gibi 2, 3 tığıma doladım. 1 2 3 tığıma doluyorum. Köşedeyim. Köşemi de normal şekilde önce 3 tane ikili trabzanımı yapacağım. Neydi köşe dönüşlerimiz? 2 zincir. Tekrar aynı noktanın içerisine 3 adet daha ikili trabzan yapıp köşemi oluşturacağım. Sonra sıra sonuna kadar ta ki buraya kadar gelene kadar bu şekilde örgümü öreceğim. Aynı burada yaptığımız teknikle tekrar diğer motifi alıp o teknikle devam ede ede ip koparmadan birleştirme yapacağız arkadaşlar. İşte bu şekilde ben bunu, bu kol, şöyle göstereyim. Bu kol, hırkanın kolu 9 motiften oluşuyor. 3, 6, 9.
12 motif de yapabilirsiniz. Uzun kollu hırka istiyorsanız. Fakat ben ideal boyda olduğunu düşünüyorum 9 motifin. Şöyle şu şekilde katlandığında şöyle uzunluğunu. Çünkü bunun kenar patı olacak. Patla da uzattığımızda ideal bir boya geliyor. Şöyle şu şekilde bakın, hiçbir şekilde ip kopması yoktur. İp eklemesi yoktur. İp koparmadan birleştirme tekniğimiz de bu şekildedir arkadaşlar. Daha sonradan zaten Afrika menekşesi gibi bitişi trabzanlarla biten motiflerimizin de sık iğneyle nasıl birleştirildiğini videosunu sizlere atacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum.